Hatay'daki Hünkar Mescidi asrın felaketinden etkilendi. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilen mescit kılınan cuma namazıyla ibadete yeniden açıldı.
Asrın felaketinde konutların yanı sıra tarihi yapılar da zarar gördü. Onlardan biri de Hatay'daki Hünkar Mescidi'ydi.
E, burası bin sekiz yüz altmış dört yılında Hünkar Ağa tarafından yapılmış. Daha sonra küçük bir deprem geçirmiş bin sekiz yüz yetmiş ikide ama onda herhangi bir önemli hasar almamış ve günümüze kadar varlığını korumuş. altı Şubat depremiyle beraber burada da orta hasar oluştu.
Deprem sonrası tarihi mescidin restorasyonuna başlandı.
Vakıflar Genel Müdürlüğümüz hemen e, burayla ilgili çalışmalara başladı. E, tabii malum bunun röleve projesine de uygun. Önce zeminde güçlendirme çalışması yapıldı. Daha sonra taş temizliği, işte çatının onarımı, içerideki bütün aksamın hemen hemen neredeyse tamamını da aslına uygun bir şekilde e, yeniledik.
Hayırsever milletimizin
Tarihi mescit cuma namazı ile ibadete açıldı.
vefat etmiş bütün kardeşlerimize.
Hünkar Mescidi'nin açılması, bu camimizin vatandaşlarımıza hizmetine açılması bizim açımızdan çok mutluluk verici bir şey, umut verici bir şey. Yani bundan şunu anlamamız gerekir. Şehrimiz ayağa kalkıyor.
Hünkar Mescidi asrın felaketinin ardından restorasyonu tamamlanan ilk tarihi yapı oldu.
Duygusal anlar yaşadık yani. Çok şükür çocukluğumuzun geçtiği yerdi burası bizim. Çok mutlu olduk yani. Allah razı olsun yapanlar, emeği geçenlerden hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Yıkık bir şehirde yeniden diriliş mi diyeyim, yeniden uyanış mı olur? İnşallah eski günlerimize döneriz. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin.
Hatay Kurtuluş Caddesi'nde yer alan dokuz vakıf eserinin restorasyonu ise devam ediyor.